İkinci testimizin çözümüyle birlikteyiz. Hemen başlayalım. bir. Aşağıda atomun yapısına ait bir görsel verilmiştir. Buna göre bu görselle ilgili hangileri doğrudur diye bize soruyor. P çekirdeği, R ise katmanları göstermektedir. Ortada çekirdek, etrafında katmanlar doğru olabilir. iki. P kısmında proton ve nötronlar, R kısmında elektronlar bulunur. Proton ve nötron çekirdekte, burada P ile biz çekirdeği gösterdiğini söylemiştik. Doğru. R kısmı da çekirdeğin etrafındaki katmanlar, elektronlar da burada bulunur. Bu da doğru. O zaman ilk iki ifademiz doğru oldu. üçe bakalım. R kısmındaki parçacıklar hareketsizdir diyor. R kısmındaki parçacık elektrondur. Elektronlar da çok hızlı bir şekilde çekirdeğin etrafında dolanırlar. Bu nedenle yanlış. O zaman birinci ve ikinci ifademiz doğru. B şıkkı oldu cevap. iki. Aşağıda atom altı parçacıkları ile ilgili bir şema verilmiştir. Şemada numaralandırılmış boşluklar aşağıdakilerden hangisi yazılmalıdır diye bana soruyor. Şimdi atom altı parçacıklar proton, nötron ve elektron. Şimdi hangisine nötron, hangisine elektron yazacağız? Negatif dediği için burasının elektron olması gerekiyor. Yüksüz diyor, o zaman burası da nötron. Protonların da pozitif yüklü olduğunu biliyoruz. O zaman hangi şık oldu? Bir elektron olacak, iki nötron, elektron, nötron, üç de pozitif yüklü. C şıkkı. üç. Protonun ve nötronun kütlesi birbirine çok yakındır. Elektronun kütlesi protonun kütlesinin yaklaşık iki binde biri kadardır. Buna göre aşağıdaki çıkarımlardan hangisi doğrudur diye bana soruyor. Atomun kütlesinin çok büyük kısmını çekirdek oluşturur. Doğru. Çekirdekte proton ve nötronlar var. Dolayısıyla büyük miktardaki kütleyi proton ve nötronlar oluşturuyor. Bunlar da çekirdekte olduğu için bu ifade doğrudur. İlkinden bulduk ama emin olmak için diğerlerine de bir bakalım. Protonun kütlesi elektronun kütlesinden çok daha azdır. Hayır, iki bin katı yaklaşık olarak gitti. Kütleleri arasındaki ilişki proton eşittir nötron büyüktür elektron olması gerekirken burada bize yanlış vermiş, gitti. Elektronlar katmanlarda bulunduğu için atomun kütlesinin yarıdan fazlasını oluşturur. Hayır, atomun kütlesinin büyük bir bölümünü çekirdekteki proton ve nötron oluşturur. Gitti. Cevaptan emin olduk. A şıkkı. dört. Aşağıda bazı maddelere ait tanecik modelleri verilmiştir. Bu modellerle ilgili hangileri doğrudur diye bana soruyor. bir. Birinci modelde aynı tür atomlardan oluşan molekül modelidir diyor. Birincisine baktım. Evet, aynı tür atomlardan oluşmuş ama bu bir molekül değildir. Atomik yapıdadır. Molekül olabilmesi için şuradaki gibi atom gruplarının olması gerekiyor. Bu gitti.
iki. İkinci model aynı tür atomlardan oluşan molekül modelidir. Baktım, evet aynı tür atomlar ve gruplar halinde. Evet, bu bir moleküldür. İkinci ifademiz doğru. Üçüncü ifadeye bakalım. Üçüncü model farklı tür atomlardan oluşan molekül modelidir. Kırmızı mavi farklı tür atomlar var ve bu atomlar gruplar halinde. Dolayısıyla bu bir moleküldür. Bu da doğru. Ne oldu? iki ve üç C şıkkı. beş. Aşağıda atom altı parçacıklarla ilgili bazı bilgiler verilmiş ve bu bilgiler şemada uygun yerlere yerleştirilmesi istenmiş. Buna göre bu bilgiler şemaya aşağıdakilerden hangisi gibi yerleştirilmelidir diye bana soruyor. Şimdi proton ve nötronla ilgili bir şema vermiş. bir. Katmanlarda bulunur. Hiçbir katmanda bulunmaz. biri yazmayacağım. O zaman şu bir olanları bir götürelim. iki. Yüksüz taneciklerdir. Yüksüz olan nötron. O zaman ben gelip ikiyi buraya yazdım. Çekirdekte bulunur diyor. Proton ve nötron ikisi de çekirdekte bulunur. Yani ortak özelliktir. O zaman şu kesişime yazacağım. dört. Pozitif yüklü taneciklerdir. Pozitif olanlar protonlar. Buraya yazacağım. O zaman şu şekilde bir sıralama olması gerekiyor. Bu da D şıkkında var. altı. Atom hakkında çalışmalar yapan bazı bilim insanları ve yaptıkları çalışmalar aşağıda karışık olarak verilmiş. Bilim insanları ile yapılan çalışmaların eşleştirilmesi aşağıdakilerden hangisine doğru verilmiştir diye bana soruyor. Çalışmaya bakalım. Ona göre bilim insanını bulalım. Elektronların çekirdeğin çevresinde belirli katmanlarda dolandığını söylemiş. Şimdi katman ifadesini görüyorsam bu Bohr'dur. Aşağıya gideceğiz. Atomla ilgili ilk bilimsel çalışmayı yapan kişi John Dalton. Buraya gittim. Atom modelini üzümlü keke benzeten Thomson. O zaman şu şekilde bir eşleşme olacak. Bu da A şıkkında var. yedi. Atomların bir araya gelerek oluşturdukları atom gruplarına molekül denir. Moleküller aynı cins veya farklı cins atomların bir araya gelmesiyle oluşabilir. Aşağıda bazı molekül modelleri verilmiştir. Buna göre molekül modellerinin aynı cins atomlardan ya da farklı cins atomlardan oluşma durumu aşağıdakilerden hangisine doğru verilmiştir diye bana soruyor. Şimdi bire bakalım. Hepsi tek cins atomdan oluşmuş. O zaman bir aynı cins olacak. İkincisine baktım, biri büyük biri küçük vermiş. Farklı olacak. Burada birini sarı birini siyah vermiş. Farklı olacak. İkisini de mavi vermiş. Aynı cins aynı olacak. O zaman bir ile dört aynı, iki ve üç farklı olacak. bir, dört aynı, iki, üç farklı. B şıkkı. sekiz. Atomun yapısı ile ilgili verilen bazı ifadeler aşağıdaki tabloda doğru veya yanlış olarak işaretlenmiştir. Buna göre tablonun hangi maddelerinde hatalı işaretleme yapılmıştır diye bana soruyor.
bir. Atomdan daha küçük parçacıklar yoktur. Hayır, vardır. Atom altı parçacıklar proton, nötron ve elektron. Yanlış olması gerekirken o gidip doğruyu işaretlemiş. O zaman şunu alacağım ben. iki. Atomun hacminin büyük bir kısmını elektronların bulunduğu katmanlar oluşturur. Doğru. O da doğru demiş. O zaman burada bir hata yok. üç. Atom hakkında ilk bilimsel çalışma yapan kişi Demokritus'tur. Bakın Demokritus bir bilimsel çalışma yapmıyor. Sadece atoma adını veriyor. Atomdan bahsediyor. Bilimsel bir çalışma yok. Yanlış. O da yanlış demiş. O zaman burada da bir hata yok. dört. Thomson atom modeli üzümlü keke benzetmiştir. Evet, Thomson'ın atom modeli üzümlü keke benzetiliyor. Kendisi de benzetmiş. Doğru olması gerekirken o yanlış demiş. O zaman bunda da bir hata var. bir ve dört C şıkkı cevap.